Selamünaleyküm sevgili dostlar. Bugün size Arçelik marka fırın kapağının temizliğini göstereceğim. Çok basit. Şu üst kısımda bir plastik aparat var. Bunu diğer markalarda da bakabilirsiniz. Ben emin olmadığım için bir şey söyleyemeyeceğim. Eğer bu şekilde ise diğer marka fırın kapaklarını da camlarını da bu şekilde temizleyebilirsiniz. Aparatı kaldırdıktan sonra cam yerinden çok rahatlıkla çıkıyor. Camı önlü arkalı, aynı şekilde kapağı da önlü arkalı bir şekilde istediğiniz markayla temizleyebilirsiniz. Ben şu an evinizde ne varsa onunla temizleyebilirsiniz. Güzel yine kurulayın, durulayın. İnanın bana çok kolay bir işlem. Tabii temizlik aşamasını söylemiyorum. Takıp çıkarmasından bahsediyorum. Videomu beğenirseniz, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bakın takması da çok kolay. Temizlik işlemi yaptıktan sonra tekrar aparatı aynı şekilde yerine takacağız ve işlem bitecek. Umarım güzel bir video, faydalı bir video çekmişimdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.